Müzik terapistliği, müzik aracılığıyla bireylere içgörü, sosyal beceri, iletişim becerisi, duygusal farkındalık, problem çözme becerisi, yaratıcı düşünme, travmatik olmayan problemlerle ve stresle başa çıkabilme becerisi kazandırmayı kapsıyor. Zonguldak'ta da Çates'ten iki bin on altı yılında emekli olduktan sonra Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Konservatuarlarında mezun olan ve yüksek lisans yaptıktan sonra Sakarya Üniversitesi'nde müzik terapisti eğitimi alan Kadir Orhan, insanlara müzikle şifa dağıtmaya devam ediyor.
Gazel düştü güz oldu, bağımıza gazel düştü de güz oldu. Geçti bu akifler yavrum, ne de tez oldu.
Zonguldak'ta yaklaşık bir yıldır müzik terapistliği yaparak insanlara şifa dağıttığını belirten Kadir Orhan çarpıcı açıklamalarda bulundu. Kadir Orhan, frekans üzerinde çalışarak insanın frekansını düzelterek şifa verildiğini söyledi. Müzik terapistliğinin dünya tarihinde bin dört yüzlü yıllara dayanan bir tedavi yöntemi olduğunu belirten Kadir Orhan şunları söyledi.
Müzik terapisti bizim tarihimizde çok eskilere dayanan, hatta bütün dünya tarihinde bin dört yüz yıllara dayanan bir tedavi yöntemidir. Ses ve titreşim ile alakalı bir durumdur. Kainattaki bütün canlılar, bütün varlıklar titreşim halindedir. Bu titreşimler de bir uyum ve ahenk içindedir.
Kaynaktaki tüm canlıların bir frekansı olduğunu belirten müzik terapisti Kadir Orhan sözlerine şu şekilde devam etti.
İnsanların da kendine has bir öz frekansı olduğu gibi bütün organlarının da kendine has bir öz frekansları vardır. Dolayısıyla hastalık ya da rahatsızlık dediğimiz olay bu öz frekanslarından sapma şeklinde ortaya çıkar, eksi ya da artı şeklinde ortaya çıkar. Bunu müzikle de şöyle ilişkilendiriyoruz. Müzikteki sesler de bir ahenk ve uyum içindedir. Notalar arasındaki belli frekanslar bir hesap dahilindedir. Bu nedenle buna en yakın olan müzik, e, frekanslarıyla insanları tedavi etmeye çalışıyoruz. Bir enstrümanın frekansı bozulduğunda biz buna akordu bozuldu deriz. Dolayısıyla kulağından tutar, istenilen frekansa getirir, akordunu yaparız.
Frekanslar bozulunca hastalığın ortaya çıktığını belirten Kadir Orhan sözlerini şöyle sürdürdü.
İnsanda da bu şekilde sapmalar olduğu zaman bir enstrümandaki gibi insan biliyorsun canlı bir varlık, enstrüman gibi hani kulağından tutup akort etme imkanımız yok. Ona doğru sesleri, doğru frekansları dinleterek frekansının düzelmesini sağlıyoruz.